Evet Warblood sakinleri, şimdi levazımcı ne iş yapar, nasıl iş yapar onu göstereceğim size. Şimdi F4 menüden Avalon şehrinden levazımcı burada gözükecek. Ben şu anda levazımcı olduğum için gözükmüyor. Levazımcıyı seçiyoruz. Avalon levazımcısı. Bunu olmak için de, levazımcı olmak için de şöyle bir durum var. Şehir lorduyla ya da muhafızlar lideriyle konuşmanız gerekiyor. Ben diyeceksin levazımcı olacağım. Şehir ve ülkedeki tüm sorunları gidereceğim. Levazımcı olduğunuz zaman sürekli size bakın şu an haritada gözüküyor şu şekilde. Böyle sorunlar çıkıyor. Uzak mesafelerde çıkıyor. Orada burada çıkıyor. Sürekli bunların peşinde koşturacaksınız. 3 tane aletimiz var. Bu <clears throat> şimdi orta çağdayız ama kural gereği elektrik kaçakları oluyor. O da nasıl oluyor işte, orta çağ olarak fazla şey yapmayın ona. Küreğimiz var. Bir de musluk tamiri için İngiliz anahtarımız var. Şimdi 170 metre ötede bize bakın yer gösteriyor. Ben şimdi noktiple hemen hızlıca gidiyorum. Evet, ilk sorunumuz elektrik kaçağı. Biz bunu alıyoruz bunu. Sol tık yaptığınız zaman o kendisi başlıyor tamir etmeye. Hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Tamir esnasında hareket edemezsiniz. Yani başından ayrılamazsınız. Tamir yaparken size role gelenler için de şöyle bir rol yapmak zorundasınız. İşte tamir ediyormuş havası hissi. Bir dakika falan filan deyin adama. Tamirdeyim şu anda. Tamir yaparken şey yapmayın. Bundan güzel para ve hızlı bir şekilde para kazanıyorsunuz. 220 geldi mesela. Daha sonra bir süre bekledikten sonra bir tane daha çıkıyor. Hemen hızlı bir şekilde. Sağda zaten bildirim geliyor. Siz <clears throat> herkesin, her levazımcının 6 tane olabiliyor toplamda levazımcı. Her levazımcının farklı sorunu çıkıyor. Yani beraber aynı sorunu yapmıyorsunuz. Yan yana olabilir, uzakta olabilir, sorun yok ama aynı sorunu yapmıyorsunuz. Şimdi moloz yığını geldi. Bu moloz yığını 3'e basıyorum shovel'dan kürek alıp elime moloz yığınını temizliyorum. Moloz yığınları ve diğer işler tamamıyla farklı para veriyor. 100 ila 500 arasında. Farklı işler hepsi. Sürekli farklı iş geliyor. Bazen peş peşe aynı iş gelebilir. Misal aynı yerden elektrik hasarı geldi tekrardan.
<clears throat> Bu meslekte sürekli haritayı dolaşacaksınız. Sürekli bir hareket halinde olacaksınız. Bu mesleği özellikle ekleme sebebim haritanın her yerinde insanlar var olsun diye ekledim. Bu meslekte giderken ister istemez şöyle de bir riski var. Bu bölge Cervet Kalesi'nin kendi köyü. İstediği kişileri kaleye sokmak istemediği ama kendi adamı olarak tutmak istediği kişileri burada muhafaza edebiliyor. Şimdi hemen dibimize çıktı. Tamamen şans eseri. Tekrardan yapalım. <clears throat> Ne kadar uzun sürerse o kadar çok para kazanıyorsunuz bu arada, haberiniz olsun. Misal şu anki daha uzun bir süren bir tamir yapıyor. Bu tamir esnasında AFK'ya bırakabilirsiniz. Alt tab yapabilirsiniz. Hiç problem yok. Ama dediğim gibi rol yanınıza birisi geldiği zaman mecburen rol yapmak zorundasınız. <clears throat> Bir sonraki umarım ki yangın musluğu olur ki sizlere gösterebilirim. 290 kazandık mesela bundan. Burası Cerbet Kalesi. Buranın kale ve haydut ini içerisinde bir sorun yok. Sadece Avalon şehri içerisinde sorunlar oluyor. Ekstra olarak burayı da göstereyim. Balıkçılık videosundaki yerimiz. Buraya yeni bir yer ekledik hemen videodan sonra. <laughs> Buradan rahat rahat balık tutabilirsiniz. Mesela Avalon'un içerisinde yangın musluğu hasarımız çıktı. Bunun için de wrench'i alıyoruz elimize, anahtarı. Yangın musluğunu tamir ediyorsunuz. Bunları noclip'le yapamadığınız için mecbur yürüyerek gideceksiniz bu yola. Hızlı para kazanıyorsunuz ama yol uzun sadece. Eğer ki ben sürekli gezerim ederim böyle bir iş arıyorum diyorsanız 10 numara 5 yıldız. Hop tamam, paramız da geldi. 270. Şehrimiz böyle. Levazımcılık işi de bu şekilde. Ekstra <clears throat> olarak başka bir şey yok. Genel olarak Cerbet Kalesi'nin buradaki elektriklerde çok, bu direklerin, ışıklarımızda çok problemler çıkıyor. <laughs> Buraya çok git gel yapacaksınız, bilginiz olsun. Levazımcılık bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.